Arkadaşlar, daha yeni eve geldim. YouTube Studio'ya bakayım dedim.
Bakayım ben de. Bu ne oğlum? Endonezya ne alaka? Hindistan da var. Amerika var. Filipinler, Brezilya, Meksika, Malezya mı? Bu ne oğlum?
Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bir dakika, videolara baksana.
Bakayım. Özbekistan'da var lan.
Ha. Aa, videolarda Özbekistanlılar da izliyor demek ki.
Çok iyi bir şey var. Ama arkadaşlar, ben anlamadım.
Ben.
Hayır. Tamam, Türkiye, Azerbaycan anlarım da Almanya'da anlarım çünkü vardı önceden. Oğlum, Endonezya, Hindistan, Amerika, Filipinler, Brezilya, Meksika, Malezya yok artık ya. Her neyse, görüşürüz. Çok uzun oldu.